Inside Tech'ten herkese merhaba. Ben Ege. Bugün sizlerle beraber iPod Touch 5. jenerasyon incelemesi yapacağız. Karşımızda işte iPod Touch 5. jenerasyon. Apple'ın en son çıkan iPod Touch'ı. Fakat bu 2012 modeli olan Black and Slate rengindeki, yani barut grisi rengindeki iPod Touch. Şimdi 2013 modelde iç özellik olarak hiçbir değişiklik yok. Sadece bu renk Space Gray adındaki iPhone 5s'lerle gelen renge dönüştü. Black and Slate iPhone 5'te bildiğimiz çizilme manyağı olan renk. İşte burada iPhone 5 bu renge sahip dış özellik olarak ve bana göre yeni Space Gray'den daha güzel bir renk bu renk. Fakat gerçekten çok fazla çiziliyor. Hatta şöyle de göstereyim. iPhone'da çizilen kısmını böyle. Direkt böyle geldi zaten. Evet. Öncelikle arkasına baktığımız zaman burada anteni görüyoruz. Burada flash'ı görüyoruz. Bu da FaceTime'le konuştuğumuz zaman karşıdaki kişinin sesini algılasın diye arka mikrofon. Ve burada da 5 megapiksellik iSight kameramız var. Ve bu kamera gerçekten iPod için gayet iyi bir kamera. Yani öyle çok kalitesiz bir kamera koymadılar. Ve burada da iPod Touch Loop adını verdiğimiz kolumuza takabileceğimiz ip için olan kısım var. Bunu böyle bastırıyoruz. Loop'umuzu alıyoruz. Apple Store'dan da değişik değişik renklere özel loop'lar var. Yapmamız gereken tek şey şunu, iPod'umuzu buna böyle takmak. Böyle takmak. Ondan sonra kolumuza böyle takıp gezebiliyoruz. Ve mesela düşüreceğiz farz-ı mahal, böyle gayet güzel kolumuzda takılı kalabiliyor. Evet. <clears throat> Burada da volume rocker dediğimiz butonlarımız var ses yükselip azaltmak için. Aç kapat tuşu burada. Böyle. Gayet ince ve gayet hafif. Sadece 86 gram ve 6.1 mm kalınlığında. Şöyle iPhone 5s veya işte 5 ile gösterelim, şöyle daha iyi olsun renk şey olarak. Kalınlık bakımından. Şöyle.
Gördüğümüz gibi bayağı büyük bir fark var kalınlık olarak. Ağırlık olarak da gayet bir fark var. Çok çok hafif bir alet. Neredeyse yani elinizde olduğunu unutabilirsiniz. Bu da gayet güzel. Ve benim en çok hoşuma giden yanı bu full alüminyum kasa tasarımı oldu. Bu hem makineye daha bir kalite katıyor hem de daha sağlam kılıyor. Tabi buralar parlak. Jonathan Ive abimizin tasarımıyla her zaman parlak köşeler. Özellikle ekstra çizilsin diye. Bunu keza iPhone 5'te de görebiliyoruz. Klasik. iPad'lerde de var. Şu anki iPad Air ve türevlerinde de var. iPhone 5S'te de aynı tasarım var. Şöyle. Evet. iPod'a döndüğümüz zaman içinde iOS 7'nin son sürümü var. iPhone'larda olduğu gibi. Performans bakımından tabii ki iPhone 5S ve iPhone 5'e göre biraz daha güçsüz. Fakat yine de optimizasyonla o performans sıkıntısını kapatıyor. Tabii ki iOS 6'da daha bir akıcı çalışıyordu. Biliyorsunuz Apple her yeni çıkardığı iOS'la beraber eski ürünlerden kurtulmak amacıyla böyle kasmaya başlıyor makineler. Yine ama o kadar inanılmaz derecede bir kasıntı yok. Yine gayet hızlı. Mesela şöyle hava durumunu falan görebiliyoruz. Böyle Safari. Böyle. Bu kadar inanılmaz bir takılma sorunu yok. O açıdan iyi olmuş. Çünkü mesela iPhone 4'e falan iOS 7 yüklediğimiz zaman inanılmaz derecede takılıyor. Fakat bunda A5 işlemci var. Fakat A5 işlemcisi yine de tamamen mesela atıyorum bir 5 4S'teki kadar güçlü değil. Daha az kuvvetli ona göre. Bunu da görmek için zaten şuradan şöyle Geekbench'imize girelim. Run the benchmark diyelim. Sos niyetine de iPhone 5'te de bir Geekbench açalım. Arkadaki uygulamalar tamamen kapalı. Şöyle yatıralım aletleri. Son olarak da bir tane de iPhone 5S ekleyelim yanlarına. Şöyle koyayım. Bir performans farklarına şöyle bakalım.
Evet, iPhone 5s en son açılmasına rağmen en son en hızlı biten oldu doğal olarak. Gördüğümüz gibi tek çekirdek performansı 1408, çift çekirdek performansı 2545. Burada da işletim sistemi iOS 8 yazıyor. Benim bu 5S'imde iOS 8 yüklü. Her şey yazıyor işte. A7 işlemcisi 1.30 GHz küsür küsür küsür. Bütün gereksiz ekstra bilgiler. iPhone 5 uyudu. Geri geldi. Evet. Bunda tek çekirdek skoru 709. Çift çekirdek skoru 1260. Gördüğümüz gibi iPhone'la aralarında inanılmaz derece bir fark var. İki kat fark var. İşletim sistemi iOS 7.1.1. iPhone 5 ve işlemcisi A6 1.30 GHz. Bunda da 1.30 GHz. Ve hala zavallı gariban iPod Touch Geekbench benchmark skorlamasını bitiremiyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Gerekli gereksiz bilgiler var içinde de devamında. Evet, biraz daha bekleyelim bunu. Ve en sonunda o da bitirdi skorlamasını. Ve 218 tek çekirdek puanı ve çift çekirdek 417. Gördüğümüz gibi A5 işlemcisi var dediğimiz gibi size. iPhone 4S ile aynı işlemciye sahip, 800 MHz'de çalışıyor. Onda da iOS 7.1.1 var. Ve aralarında gördüğümüz gibi ikişer kat artan performans farkları var. Fakat onun dışında dediğim gibi tekrar iyi optimize edildiği için gayet düzgün çalışıyor. Yine de iOS 7. Onun için indirmeyin falan dememe gerek yok. İndirebilirsiniz iOS 7'yi. iOS 6'ya gerek yok bunun için. Onun dışında hani ben bunu alırım, takarım koluma, müziği dinleye dinleye gezerim, bir de oyun oynarım arada falan diyorsanız bunu kesinlikle öneriyorum. Onun dışında ben telefonu memnunum, başka bir telefon almama gerek yok derseniz sakın iPhone almayın. Fakat yani telefon özelliği de olsun derseniz buna hiçbir gereği yok. Bir tane adam gibi iPhone alırsınız. Onunla her şeyi yapabilirsiniz yani. Bunun tek farkı iPhone'la arama yapamıyor. Onun dışında hiçbir farkı yok. Şöyle kamerayı da bir gösterirken çekilmiş olan iPod'daki fotoğraflarımıza bir bakalım var mı yok mu diye. Şöyle var. Kışın çektiğim bir video vardı.
Kamerasını göstermek için şöyle. Bu da Inception gibi oldu. Kamera içinde kamera. Şöyle bir de burada açayım. HDR10 mesela. Şöyle bakalım çektiğimize. Evet, gayet kaliteli çekiyor. Bütün o jelatinin verdiği kusurlar falan da gözükebiliyor gördüğünüz gibi. Evet. iPod Touch 5. Jenerasyon incelemesinin sonuna geldik arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorumların altına koyarsınız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.